Kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olmak yolunda verdiği savaşın başlangıcı sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika'nın New York kentinde tekstil sektöründe çalışan yüzlerce kadının düşük ücretlerini, uzun çalışma saatlerini ve insanlık dışı çalışma koşullarını protesto etmek için grevler yapması olarak kabul edilmektedir. Bu grevler sırasında çıkan yangında işçilerin fabrika önünde kurulan barikatlardan kaçamaması sonucunda çoğu kadın, yüz yirmi dokuz işçi can vermiş. Bu olaylardan elli iki yıl sonra Danimarka'nın Kopenhag kentinde düzenlenen ikinci Sosyalist Enternasyonal toplantısında Clara Zetkin'in önerisiyle bin sekiz yüz elli yedide başlayan kadın haklarının kazanılması ve kadınların birlikteliği mücadelesinin her yıl Kadın Günü olarak kutlanması kararlaştırılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Uluslararası Kadınlar Yılı olarak kutlandı. Yapılan etkinlikler kapsamında Birleşmiş Milletler sekiz Mart'ı Dünya Kadın Günü olarak kutlamaya başladı. İki yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş yedide Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda sekiz Mart Kadın Hakları Uluslararası Barış Günü olarak kabul edildi. Bu kabule gerekçe olarak iki temel neden gösterildi. Bunlar dünya barışının korunması, sosyal gelişim ve temel insan haklarının kullanılması için kadınların da eşitlik ve kendilerini geliştirmelerine olanak sağlanma gereksinimini idi. Kadınlara eşit hakların verilmesinin dünya barışını güçlendirdiği kabul edildi. Günümüzde Dünya Kadınlar Günü kadınlar açısından daha farklı anlamlar taşımaktadır. Artık sekiz Mart kadın hakları açısından bugünlere nasıl gelindiğinin hatırlanmasını sağlayan özel bir gündür. Dünya genelinde kadın hakları alanında son yıllarda olumlu gelişmeler sağlansa da, e, kadınlar açısından birçok sorun hala çözülebilmiş değildir. Dünyadaki en yoksul insanların büyük bir çoğunluğu hala kadındır. Dünyadaki eğitim almamış insanların büyük çoğunluğu ise yine kadınlardır. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü neden kutlanır? sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde kırk bin dokuma işçisi daha iyi çalışma koşulları istemiyle bir tekstil fabrikasında greve başladı. Ancak polisin işçilere saldırması ve işçilerin fabrikaya kilitlenmesi, arkasından da çıkan yangında işçilerin fabrika önünde kurulan barikatlardan kaçamaması sonucunda yüz yirmi kadın işçi can verdi. İşçilerin cenaze törenine on bine aşkın kişi katıldı.
yirmi altı yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz on tarihinde Danimarka'nın Kopenhag kentinde ikinci Enternasyonal'e bağlı kadınlar toplantısında Almanya Sosyal Demokrat Partisi önderliğinden Clara Zetkin sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi tarihindeki tekstil fabrikası yangınında ölen kadın işçilerin anısına sekiz Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak anılması önerisini getirdi ve öneri oy birliğiyle kabul edildi. İlk yıllarda belli bir tarih saptanamamıştı. Fakat her zaman ilkbaharda anılıyordu. Tarihin sekiz Mart olarak saplanışı bin dokuz yüz on yedi Bolşevik devriminin önderi ve Sosyal Birliği'nin kurucusu Lenin'in önerisiyle bin dokuz yüz yirmi birde Moskova'da gerçekleştirildi. Adı da Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak belirlendi. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı yılları arasında sosyalizmin yayılmasından çekinen bazı ülkelerde anılması yasaklanan Dünya Kadınlar Günü, bin dokuz yüz altmışlı yılların sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleşen çeşitli göstergelerinde anılmaya başlanmasıyla Batı bloğu ülkelerine daha güçlü bir şekilde gündeme geldi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu on altı Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde sekiz Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak anılmasını kabul etti. Tüm dünya, ülkemiz ve üyelerimiz arasında görev yapan kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde saygıdeğer Türk ve dünya kadınlarına sağlık ve mutluluk dolu bir gelecek diliyorum. Ateş karşısında bozulmayan altın, altın karşısında bozulmayan kadın, Kadınlar Günün kutlu olsun. Kadınlar Günü'nü kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Emek veren, acı çeken, özlem duyan, hakkını savunan tüm kadınlar, sekiz Mart Kadınlar Günü kutlu olsun. Aslında senin küçük bir kopyanım. Umarım senin kadar sevgi dolu olurum. Kadınlar Günün kutlu olsun. Kalın sağlıcakla.